Minecraft'ta sıkılınca yapılacak şeyler. Bir domuz bulup dayamak. Lan salak domuz. Ya bu salak bana bakıyor bir saniye. Evet. Bir domuz bulup dayamak. Salakça parkurlar yapmak. Eh. Eh, düştüm. Yapacağım. Hı. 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 Evet yaptım. Aa, düştüm. T N T patlatmak. Harbi zevkli lan. Patla patla patla. Patlayın lan. Harbi zevkli bak, yapabilirsiniz. Bakın ben. Evet, T N T patlatmak. Bir hayvan yakıp onun derisini almak. Yanar mısın bebeğim? Evet, yaktım. Gel buraya. Seni öldüreceğim. İzleyicilere göstermek için. Aynı bunu yapmak. Etrafa malca lavlar koymak. Evet, sahiden eğlendirebiliyor. Yuppie. Kaç domuz. Hele lavlar kovalıyor. Hayır, gerizekalı öldü, gerizekalı. <laughs> Kendini patlatmak. Apu. Lan. Skinin güzel mi diye bakmak. Hmm. Bayağı iyi yani benim skinim. Evet, çok havalıyım. <laughs> Ayarlarla oynamak. Hmm, neyi değiştirebilirim? Ee, oh my god. Oh my god. <laughs> Oh my god. Etrafa malca büyüler atmak. Yay. Uhi, çok eğlenceliymiş lan. Geber tavuk. Geberin, hepinize zehir atıyorum. Yuppi. Yuppi. Manyaklar gibi X P basmak. Wow. Oh yes bebeğim. Wow yes. Bas bas bas, paraları bas bas. Şimdi atla. Hey, bir sürü X P. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bas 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 bas.
Bas. Bas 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 bas. Üstüne atlayacağım. Bütün bounty'lerin. İşte bounty demişim. X P'lerin. Ya bir sürü X P. Oo, etrafımda X P'ler dönüyor. Yebey. Nether'a gitmek. Eh. Hemen şunları da yapayım da bari Nether'a gideyim deme. Çünkü bunlar sıkılınca yapılacak şeyler. Kahretsin, yanlış oldu. <laughs> İki saat sonra bunu yapıp geliyorum. Ya da videoyu durdurmaya gerek yok. Normal yapayım ya. Evet, Nether'a gidiyoruz. Ve Nether'da salakça takılmak. Hadi biraz yukarı çıkalım. Zombi domuz adamlara bulaşmak. Geber. Sana bulaşacağım. Geber pislik. Ok atacağım. Hanya. Süper ok yetenekleri. Hanya. Hop. Katniss. Hop. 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 Öl artık. <laughs> Kulene çıkma. Bir de malca ok atmasam sevineceğim. Hop. Ah. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Kendime söz verdim çünkü. Geber pislik za. Etrafı salakça yakıp mutlu olmak. <laughs> Mutlu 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 mutlu. Yeah. Bir zombinin eline vermek. Senin eline vermeye geliyorum. Eline verdim onun. Etrafa su koymak ve orada yüzmeye çalışmak. Bunların üstünde. Yüzmek için kendime havuz yapıyorum. Evet. Havuz neredeyse bitti. Tamamdır, oldukça büyük oldu. Hadi şimdi yüzelim. Ah. Gidiyorum. Ah. Osur. Ah. Oh yes. Artık daha hızlı gidebilirim. Bir diamond tuzağı yapmak. O da şöyle.
Evet, şimdi iki saat diamond tuzağı yapmakla uğraşacağım. Üf, bari videoyu durdurayım da iki saat sonra yapar gelirim. Ne bakıyorsun lan burada? Diamond bloğu tuzağı yapıyoruz. Git lan buradan. Git lan buradan. Ne? Diamond! Diamond buldum. Diamond buldum. Diamond buldum. Diamond. Lan! Bir de main menüye tıkladım. Diamond bulmuştum. Hayallerim vardı. Inga! Yeni sürümler aramak. Minecraft P N yanlış yazıyoruz. P N yeni sürüm. Bakalım, araştıralım birazcık. Edition. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Biraz acemice oldu fakat çekesim geldi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. E, bu arada neden böyle bir şey çektim? Normal Survival Games çekecektim fakat e, yani sinemaya gideceğim birazdan. Bu yüzden ben yetişmek için çektim. E, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.